Ay çok güzel fotoğraflar ya. Gerçekten mutlu bir aileymişiz biz.
Eh, herhalde yani.
Kesinlikle.
Mümkün olduğu kadar.
Valide Hanım fişfiklemeyelim lütfen. Anneciğim bak burada bana hamilesin.
Aa!
Ne alakası var ya? Orada bana hamile bir defa.
Saçmalamayın kızlar. Şu güzelliğine bakılırsa bariz bir şekilde bana hamile.
Yok, bana hamileydi. <laughs>
Aa! Düğün fotoğrafımız. Gerçekten o adamla evliymişim ben.
Hayır. O maskeli baloda çekildi.
Ya anneanne ayıp ediyorsun ama böyle yaparsan hiçbir şey hatırlayamaz ki bu kızcağız.
Aman boş ver be Orhan. Ben de kafa mı kaldı Allah'a sen?
Ya anne bak bir daha bana Orhan dersen ben de sana enişte derim.
Tamam, affedersin kızım. Çok pardon, unutkanım da. E, neydi senin ismin?
O bir iş.
O kaça?
Obama.
Oho! Böyle yaparsan hiçbir şey hatırlayamaz ki bu.
Merak etme kızım. Ben her şeyi teker teker hatırlatacağım ona.
<laughs> Ay güleyim bari. <laughs> Hatırlat da görelim.
Burada değil valide hanım. Başka bir yerde hatırlatacağım. Kalk Mehveş, gidiyoruz hadi.
Mehveş mi? Gidiyoruz mu? E, nereye?
Hafızanı tazelemeye kızım. Kalk. Hadi bir tanem kalk. İşte ilk buluştuğumuz yer.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo, gayet ciddiyim.
Aa, manyak mıymışız biz?
Hayır, bayağı normaldik yani. Eskiden burası nizami bir çay bahçesiydi.
Çay bahçesi mi?
Ta kendisi hayatım. Otur otur. Eskiden buralar hep denizdi. Ta denizin üstüne kadar sandalye atarlardı çay bahçesinde.
Aa!
Tabii.
Aa, çok kötü olmuş ama böyle.
Ne yapacaksın? Memlekete yol da lazım hayat. Sonuçta olan bizim anıları oldu yani. Hala hatırlamıyor musun ya?
Hayır. Ama ben çok sevdim burayı.
Vallahi mı diyorsun?
Hmm, evet, huzur veriyor. Ah, manzaraya baksana.
Doğru söylüyorsun ha. Haydi ile Peter gibi olduk vallahi. <laughs>
Haydi ile Peter kim?
Yavrum ben şu anda kendimi hatırlatamadım. Haydi ile Peter'i nasıl anlatayım sana? <laughs>
Demek beni böyle tavladın, güldüre güldüre.
Estağfurullah canım yani. Tavladın denilmez, kalbini çaldım diyelim yani. Sana nerede evlenme teklif ettiğimi biliyor musun peki?
Nerede? Viyadükte mi?
Yok canım, ne alakası var? Sen de beni hepten deve belledin ha.
Keşke her deve senin gibi olsa.
Görmek ister misin?
Neyi?
Nerede evlenme teklifi ettiğimi?
Aa, evet, çok isterim.
Güzel. Hadi gel.
İşte
İnanmak istemiyorum.
ilk gördüğümde bana da öyle olmuştu ama alışıyorsun sonradan yani.
Ne yani? Nal burada mı evlenme teklif ettin bana?
Ya mekan olarak öyle bir yer değildi de yavrum, İstanbul her gün değişiyor. Ne yapacaksın artık yani? O zamanlar muhallebiciydi burası.
Aa, muhallebici mi?
Ha. Sen şu masaya oturmuştun, ben de karşına oturmuştum. Ben bir tavuk göğsü söylemiştim, sen de profiterollü bir şey söylemiştin işte. Profiterol yani.
Profiterol mu?
Prof... Heh, profiterol.
Profiterol yani.
<laughs> Ondan söylemiştin işte.
Otoparkta ne yaptık kim bilir.
O zaman otopark değildi burası, normal parktı hayatım.
E her neyse, ne yaptık peki normal parkta?
Anlatmakla olmaz, göstermek lazım.
Demek ilk defa burada öpüştük. <laughs> Çok romantik.
Ya. Eskiden otopark değildi burası, daha güzel bir parktı yani. Böyle nasıl diyeyim, ağaçlar, güvercinler falan ama... Hatırlamıyor musun hala?
Nasıl hatırlayayım ki, ne ağaç kalmış ne de güvercin.
Hayatım sen dekorasyona çok takılma, işin özüyle ilgilen.
Yani?
Bir filmde gördüm, belki işe yarayabilir Mehveş.
Ne işe yarayabilir?
Yani o anı tekrar canlandırırsak belki hafızan yerine gelebilir yani o bakımdan.
Aa, saçmalamayın lütfen. Ee, ilk defa gördüğü biriyle otoparkta öpüşecek birine benziyor muyum ben?
Hayır.
O zaman ne bakıyorsun hala Clark Gable gibi?
Yavrum elin Clark Gable'ını hatırlıyorsun, kocan aslını hatırlamıyorsun. Ben de buna tutuluyorum yani. Halbuki bir öpücük şey etsek yani o işin aslı çıkacak ortaya.
E, tamam o zaman, hadi.
Vallahi mı diyorsun?
Hmm. Hadi hadi, birisi gelmeden.
Bak öperim ha Mehveş.
Hmm, hadi.
Sonra caymak yok.
Hı hı.
Tamam konuşma yavrum, öpeceğim bir dakika.
Tamam.
Haydi bismillah.
Eyvah basıldık.
Burası aile otopark kardeşim. Gidin başka yerde cilveleşin.
Yok birader, cilveleşme falan yok. Hanımla bir iki laf ediyorduk yani. Ne alakası var? Yengen olur kendisi.
Yalan! Ahmet! Hasan! Kapının demirlerle gelin çabuk!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.